Uzun yıllardır uyguladığı Öğrenciye projesini Beyoğlu'nda hayata geçirmek için, Beyoğlu'ndaki dayanışmacı belediye ruhunun bir parçası haline getirmek için bir aradayız. Geçen gün Kasımpaşa'da açtığımız emekli evi şunu gösterdi. Vatandaşın belediyelerden, teknik belediyecilikten ziyade beklentisinin daha sosyal belediyeciliğe kaydığını bir kez daha görmüş olduk. Bu da aslında o bakış açısının, o yol ve yöntemin bir uzantısıdır kıymetli dostlarım. Beyoğlu kültürün, sanatın, tarihin başkenti ve aynı zamanda Beyoğlu dayanışmanın başkenti. Dayanışma Beyoğlu'nda tüm mahallelerde, tüm sokaklarda esnafıyla, hemşeri gruplarıyla, belediyesiyle, sivil toplum kuruluşlarıyla kök salsın diye çalışmaya devam ediyoruz. İstanbul şartlarında öğrenci olmak çok zor kıymetli dostlarım. Bunu yıllar önce Sayın Beşiktaş Belediye Başkanımız dile getirmişti. Onu kendisi gözlemledi, öğrenciyi kendi projesi olarak hayata sundu ve Beşiktaş'ta öğrenciler büyük bir maliyetten kurtuldular. İstanbul'da yurt bulamayan öğrencilerin okumak için gelemediği İstanbul'da, Beyoğlu'nda, Beşiktaş'ta ailesinin durumu kötü olduğu için devlet yurdu veya uygun fiyatlı bir yurt bulamadığı için İstanbul'da okumaya gelemeyen binlerce öğrenci varken belediyelerin de bu duruma duyarsız kalması tabii ki doğru değildi. Bu projeyi düşünen, fikri temelini oluşturan, hayata geçiren Beşiktaş Belediye Başkanımıza huzurlarınızda teşekkür ediyorum. Biz de Beyoğlu'nda bu projenin altyapısını hazırlayalım. Beşiktaş Belediyesi'nin deneyiminden faydalanıp aynı altyapıyı Beyoğlu'nda da oluşturalım arayışıyla Sayın Başkanımızın kapısını çaldık. Kendisi uygun gördü, ekipleriyle, altyapısıyla ve biriktirdikleri deneyimle birlikte Beyoğlu'nda da bunu bugün hayata geçireceğimiz protokolü imzalamak için bir araya gelmiş bulunuyoruz. Tabii Beyoğlu'nda öğrenci kardeşlerimizin, özellikle Anadolu'dan gelen öğrencilerimizin buralarda yaşarken, buralarda okurken bir nebze de olsa üzerlerinden yük almak istedik. Meclisimizde bir kişinin bile Hangi partiden olursa olsun, hangi görüşten olursa olsun haksız kazançla, kul hakkıyla, haram lokmayla anılmayacağını biliyorum. Aynı şekilde belediye personelimizin de bu kırmızı çizgimize riayet edeceğini biliyorum değerli dostlarım. Beyoğlu halkı şeffaf yönetim bekliyor. Beyoğlu halkı adaletli yönetim bekliyor. Beyoğlu halkı dürüst yönetim bekliyor. İnşallah Beyoğlu Belediye Meclisi ve Beyoğlu yönetimi olarak bunlara harfiyen riayet edeceğiz. Yine meclisimizin Beyoğlu'nun siyaset magazinine bulaşmadan, değerli dostlar, genel siyasetin magazinine bulaşmadan, genel siyasetin tartışmalarını buraya taşımadan inşallah Beyoğlu'nun çokça sorunu var. Bu sorunları çözeceğimiz, bu sorunları tartışacağımız bir meclis dönemi yaşayalım diyorum. Burada Beyoğlu'nun yereline dair dönem dönem tartışmalar yaşayabiliriz. Görüş ayrılıkları ortaya çıkabilir. Ancak ben şuna inanıyorum ki hepimizin derdi daha güzel bir Beyoğlu, daha güzel bir çözüm önerisi olacak. Bu nedenle de Gazi Mustafa Kemal Atatürk 105 yıl önce bugün o kararlılıkla, o inançla, o adanmışlıkla buradan bir ilk adım attı. Buradan Samsun'a giderek Anadolu'nun aydınlanma ateşini, Türkiye Cumhuriyeti'nin aydınlanma ateşinin kıvılcımını verdi. Değerli dostlar, Gazi Mustafa Kemal'in yaktığı ateş bütün Anadolu'da bir kar topu gibi büyüdü. Bugün eğer egemenlik kayıtsız şartsız milletindir diyorsak, Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ün yaktığı ateşledir.